Aleyküm arkadaşlar. Ee, bu program e, öncelikle şu işe yarıyor. Surfer'de e, verileri işlemek için Google Earth üzerinden falan koordinat, K M L, çevir bir sürü işlem yapılıyor. E, bunu ben telefon için tasarladım. Artık telefondan bu verilerin hepsini alıp e, koordinatları alıp paylaşıp e, bilgisayarınızda işleyebileceksiniz. Şimdi e, üç şekilde veri alınabiliyor. Birincisi sabit grid üret. Buraya giriyoruz. Telefon biraz ağır olduğu için. Şimdi buraya örnek vereyim. Bir tane başlangıç noktası, e, koordinatı enlem. Ben rastgele girdim. Boylam giriyorum. Rastgele gene girdim. Taranacak alan. Örnek otuz metrekare alan tarasın. İşte merkez koordinatının otuz metre sağı, solu, önü, arkası gibi. Aralıkta her koordinatın arası kaçar metre olacak? bir metre yapabilirsiniz, iki metre yapabilirsiniz, fark etmez. Ben bir diye devam ettiriyorum burada. İşte C V S dosyada ne diye kaydetmesini istiyorsanız onun ismini yazarsınız. Ardından e, yeni grid, grid ürete bastığınızda dokuz yüz altmış bir tane nokta üretti orada. C S V kaydet dersiniz. Sonra paylaş dediniz mi e, paylaşım ekranı gelir arkadaşlar. Pardon, çıkışı yaptım. Şimdi bu yukarı, sol, sol, sağ, aşağı işaretleri ise az önce buraya merkez koordinat falan girdik ya. O ayarı hiç bozmadan solun, sola bastığınızda solundan o kare e, bitişik bir daha bir kare alır. Yani çok geniş alanları taramak için sağından solundan işte tünelin devamıdır, o yapının devamıdır. Hiç bozmadan sağ sol aşağısı yukarısı ek e, şeyleri alabilirsiniz, verileri. Şimdi ikinci menü yürüyerek kayıt. Burada konum bilgisi alınıyor. Bunda arazide mesela bir odanın, şüphelendiğiniz alanın veya bir işaretin olduğu yerde başlangıç konumunu işaretle dersiniz. Kaydı başlat. Burada e, kayıtlı kayıt bilgileri yazar. Kayıtlı nokta sayısı bak almaya başladı üç. E, bu da tabi telefonun durumuna göre, işte arazide e, şebeke durumuna göre işte sapmalı şeysini e, kendisi ayarlar. Bazı yerde atıyorum sapma iki metreye kadar düşer. Bazı yerde beş metre, on metre. Şebekenin durumuna göre değişebilir. Şimdi mesela beş tane kayıt nokta aldı. Bunu ister e, yapının üzerinde durun veya ister şüphelendiğiniz alanda, istersen onun etrafında gezin, yürüyün şöyle. Neyse biz kısa keselim. Kaydı durdur diyelim. Ham veriyi kaydet diyoruz. Formatla ve kaydet diyoruz.
Ardından e, formatlı C S V paylaş dediğimizde paylaşım ekranı çıkar. WhatsApp'a atın, mailinize atın. Yani her türlü e, bilgisayarınıza geçirebilirsiniz yani oradan. Neyse, e, arazide e, kayda girdiğimiz zaman konum bul diyoruz. Buraya örnek vereyim. Bizim konumumuzu buldu. Örnek vereyim. Arazidesin. Bir işaretin, bir mağaranın veya şu blendin alanın e, üzerindesin. Buraya örnek vereyim. altmış yazdım. Koordinat aralığı bir metre, beş metre fark etmez. Arazi verisi, isim istediğinizi yazabilirsiniz. Örnek B B bir yaptım ben. Kare tarama istiyorsak bu şekilde kaydet dersin. Kare şekilde şey yapar. Eğer e, spiral şekilde yuvarlak istiyorsan o şekilde de alabilirsiniz. Paylaş dediğin zaman e, paylaşır. Mesela elle de alabilirsin. Konum sapmalı çıktı. Buraya basarsın, kaydetti. Bak bu sefer de oraya alır. Fark etmiyor yani. Sapmalı alanlarda düzeltebilirsiniz. B B bir diye kaydedelim. Haritada gösterirse e, örnek vereyim. Sabit bir grid üretelim. otuz dokuz nokta yazdım kafadan. Taranacak alan yirmi beş Aralık bir. Buraya e, B B bir yapalım. Yeni grid kaydet. Haritada gösteri girdiğimiz zaman daha önce kaydettiğimiz şeyleri görebiliriz. B B bir yükle dediğimizde o alanın kaydettiğimiz dosyayı görebiliyoruz. Sadece bu olay.